Evet, herkese merhaba. Şu an YC makine olarak hem slim hem normal saran makinemizin deneme sarımını göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle makinemize biz tütünümüzü koyduk. Tütünümüzü direkt paketten çıkarttığımız gibi kullanıyoruz. En azından sarımını görmeniz adına. Normalde yine bunu nem ölçerle ölçüp birazcık havalandırdıktan sonra kullanmanızı tavsiye ediyorum. Burada da yine makaron haznemizde Watson Touch marka Slim makaronumuzu koyduk. Şu an makinemizi isterseniz biraz çalıştıralım. Evvela buraya koyduğumuz tütünün kıvamını test etmek için manuel modda birkaç tane sigara basmamız lazım. Ki kıvamını bulalım, sertliğini, yumuşaklığını ayarlayalım. Daha sonradan stabil bir seviyeye geldiğinde hızlı moda, otomatik moda alabiliriz. Otomatik modumuzdan da kısaca bahsetmek gerekirse 1, 0 ve 2 numaralı konumlar var burada. 1 dediğimiz normal mod, 2 kapalı, 0 kapalı, 2 ise turbo mod. Normal modda saatte 9 karton, turbo modda ise saatte 12 kartona kadar non-stop çalışmada ürün vermektedir. Şimdi <laughs> manuel bir tane basalım. Şimdi manuel bir tane bastık. Bu ilk bastığımız, ilk tütün döktüğümüz için biraz yoğun gelebilir. Dolayısıyla 2-3 tane bastıktan sonra biz tütünümüzün, kalıbımızın, haznemizin kıvamını tespit etmiş olacağız ve ona göre otomatiğe almış olacağız. Tekrar basıyorum. Anlamak için, emin olmak için 2-3 tane normal manuel modda 2-3 tane sigara sarmam gerekiyor. Evet, gayet iyi kıvamı. Bakıyorum gayet iyi. Şimdi otomatik moda alabilirim. Evvela 9 karton moduyla başlayacağım. Şimdi sarmış olduğumuz sigaralara isterseniz yaklaşın. Sarmış olduğumuz sigaralar şöyle göstereyim size. Şöyle. Uçlarına bakabilirsiniz. Herhangi bir dip boşluğu hiçbirisinde dip boşluğu yok. Şöyle göstereyim. Hatta açarak gösterelim. Makinamız hem slim hem normal makaronu aynı anda sarabilmekte.
Herhangi bir ayar, herhangi bir parça değişikliğine gerek duymaksızın iki makaronu da sarabilmektedir. Şöyle anlatayım size. Şu makaron haznesine ben istersem bir tane kalın, bir tane ince de dahi koymuş olsam hiçbir şey yapmadan ikisini de bana vaziyette verecektir. Sadece şu var. Normal makaronda bu tütün ayarı, hazne ayarı, tütün gevşeklik ve sıkılık ayarı dediğimiz bölümü normal makaron daha geniş olduğu için açıyoruz. Slim daha ince olduğu için biraz daha kısıyoruz. Şimdi de biraz turbo modda çalıştıralım. Evet. Turbo modda 5 dakikada bir karton sarar makine. Evet. Turbo modda da sarımımız bitti. Sigaralarımızın ucunda herhangi bir boşluk yok. Diplerinde herhangi bir gevşeklik dahi yok. Hepsi stabil, aynı seviyede, aynı dolulukta. YC makineleri olarak ürünlerimiz garantilidir.